Evet sevgili dostlar, soruyorlar İnönü döneminde hani ahır yapılan, orada söylüyorum, ahır yapılan, halk evi yapılan, saz evi, türkü evi yapılan ve satılan, kiraya verilen ve bunların içerisinde genel ev olan camilerden bahsettim. Nerede genel ev yapılmış? Hangisi yapılmış? Evet sevgili dostlar, birinci el kaynaktan söyleyeyim. Birinci el kaynak nedir o? Türkiye Büyük Millet Meclisi zabatları. bin dokuz yüz elli üçte Vakıflar Kanunu konuşuluyor mecliste. Ve Tokat mebusu Ahmet Gürkan Bey söz aldığında konuyu bu noktaya getirerek şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Bakın adam anlatıyor. Evkaf Umum Müdürlüğü'ne sordum. Halen evkafa ait cami ve mescit olmak üzere kaç yüz gayrimenkulünüz kiraya verilmiştir? Bakın kiraya verilenleri soruyor, satılanları değil, gidenleri değil. Halen kirada olan kaç yüz cami ve mescidiniz vardır diye yine birinci el kaynağı soruyor Evkaf Müdürlüğü'ne. Oradan gelen cevap beş yüz kırk üç cami ve mescit. Peki bunlar ne yapılıyor diye soruyor bu defa. Bu camilerde ne işler görülmektedir diye soruyor. Ve gelen cevabı aktarıyor. Diyor ki kimisinde Halk Partisi teşkilatı oturmakta ve burada aynı zamanda doğumlar, sazlar ve eğlenceler yapılmaktadır. Kimisinde balıkçılar yatıp kalkmaktadır. Neredeyse balık hali gibi kullanılmaktadır. Kimisinde dericilik ve debba işleri yapılmaktadır. Kimisinde söylemekten haya ediyorum, fuhuş yapılmaktadır diyor. Birinci elden mecliste konuşulan bir konu soruyor, cevabını alıyor ve mecliste aktarıyor. Ne demeleri lazım? Bana şimdi soruyorlar ya. Bana sordukları gibi. Nerede, hangi cami, kim, belge göster. Hadi buyurun bağırın bana sorduğunuz gibi. Orada da bağırmaları lazım. Sene bin dokuz yüz elli üç. Peki orada ne söylüyorlar? Ben size söyleyeyim. Vah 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 vah. Maddeye taalluk etmiyor, sus. O maddeyi konuşmuyoruz. Buyurun. O maddeyi konuşmuyoruz. Sus, anlatma. Daha Dimitri'ye satılan, Yorgi'ye satılan camilerden, mescitlerden bahsetmiyorum. Bunlar ne yapıldı acaba? Gidin o zamanların gazetelerini okuyun. Kimlere satılmış? Nasıl satılmış? Okuyun. Biraz yorulun. Ama ben birinci elden kaynağı gösterdim. Buyurun, bir milletvekili ve orada hangi cevap verildi kendisine? Siz de bana cevabı gösterin. Olmadığını gösterin.